Arkadaşlar merhaba. Size bugün sikas palmiyesi nasıl çoğaltılır onu anlatacağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz yerde çiçek açar. O çiçek tohum yapar. Tohumdan da üretebilirsiniz. Bu sikas palmiyeler arkadaşlar gövdelerinde, buralarında görüyorsunuz arkadaşlar. Yavru yaparlar. O yavruları alabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, fazla vaktinizi almamak için bunları ben sikas palmiyesinin gövdesinden aldım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlarda kök yok. Evet. Bunlar çünkü palmiyenin gövdesinde olduğu için bunlara kök yok. Arkadaşlar sikas palmiyesinin dibinden verilen böyle oğullar, böyle yavrular köke yakınsa onlar şuralarından kök veriyor zaten. Kök oluyor. Ama gövdenin üst kısmına doğru olursa onlar arkadaşlar kök vermiyor. Onlar aldığımızda tutar mı tutmaz mı diye endişeniz olmasın. Onları alıp saksıya dikebilirsiniz. Şimdi bunu size saksıya alış aşamasını göstermeye çalışacağım. Saksıları daha önceden hazırladım. Vaktinizi fazla harcamamak için. Şöyle dikeceğim yere hazırlıyorum. Şöyle arkadaşlar biraz derin yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bunları görüyorsunuz. Kökü yok. Bunları bu şekilde toprakla buluşturuyoruz. Bunların etrafını arkadaşlar bu şekilde dolduruyoruz. Yani toprak olarak bahçe toprağı kullandım arkadaşlar. Biraz içinde kum var. Kumlu karıştırdım. Yani fark etmez. Torf da koyabilirsiniz. Bahçe toprağı da koyabilirsiniz. Gübre toprağı da koyabilirsiniz. Güzel olur. E, imkanınız her zaman olmayabilir. Torfu nereden bulacağım diyebilirsiniz. Doğrudur. Bahçenizin güzel kısmından çok sert olmayacak şekilde topraktan alıp onları da kullanabilirsiniz. Böyle onları kullanabilirsiniz böyle.
Evet, görüyorsunuz, gömdüm bunu. Buradan patlama yapacak. Buralardan patlama yapacak arkadaşlar. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Onun da etrafını güzelce yine böyle sıkıştırıyorum.
Mustafa.
Evet. Arkadaşlar, sikas palmiyesi, yalancı palmiye. Burada gövdeden çıkan yavrularını bu şekilde sizler de çimlendirebilirsiniz. İster saksıya, ister bahçenizin herhangi bir kenarına, uygun gördüğünüz bir kenara dikebilirsiniz. Tutacaktır inşallah. Vakit ayırıp izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Hoşça kalın.